Anam götürdüm geçen Mehmet Ağa'nın torununu dallaya verdim. Dalladan alıverdikten sonra getirmişler. Sonra biliyor musun ne etmiş? La orak tarlasına demiş ki ula demiş orak tarlasına tırpanla biçecek demiş. Tırpanı bilmedikten. Ay babanın gör nasıl çiğim dedim. Çolak Hasan dedim. Tarlaya orakla biçilir mi? Tırpan var dedim. Biçer var dedim. Alıverdikten sonra götürmüşler. Anlatabiliyor mu Haydar Ağa'nın torunu? Neyse gelivedi danayı almış da danayı sörmüş tarlaya. Tarlada yemiş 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 yoncayı anam dananın karnı böyle olmuş mu? Anam sıçamıyor dana çatlayacak. Dedim ki danaya bak dedim dana kar. Götürek dedim Mehmet Ağa'ya. Mehmet Ağa dedim bunu sıçıtırı sıçıtırı sıçıtırı. Ondan sonra boku çıkıveri çıkıveri rahatlayıver dedim. Sonra dedim ki Mehmet Ağa dedim bunu ne diyecek dedim inek çatlamak üzere dedim. O da dedi ki getir dedim Çolak Ahmet'in yanına gidek. Çolak Ahmet'in yanına gidiverdik. Çolak Ahmet'e dedi ki bu inek çatlamak üzere ne diyecek? Kafasını mı kesek yoksa karnını mı deşek? Çolak Ahmet dedi ki bir tane dedi fortumu lan dedi bir tane tornavida getir bana dedi. Ula dedim ne diyecek bu acaba dedim. Tornavidayı ne diyecek vidalı mı sıkacak? Meğersem dananın şişkin olan göbeğinin yerine bir tane delik açaymış. Oradan fıs diye fıs diye dinayı çıkartıyormuş. Sonra gitti kıldan bir tane keçi kılından da bir düğüm yaptı, bir iğne yaptı. Çuvalduz isteyibiydi. Çuvalduz da alıverdi mi? Alıverdikten sonra çuvalduzu böyle böyle dikiverdi. Allah razı olsun kurban dedim dananın dedim. Kurtuldu dana. Ölmedi ha. Neyse dananın şimdi iki tane yavrusu oldu. Buzağısı. Götürdüm tarlaya verdim. Dedim ki aman dedim bu tarlanın başına gelenler dedim bu dana gibi oluvermesin dedim. Sonra alıverdikten sonra götürdüler Aziz. Dinliyor musun? Ha. Ahmet'e götürdüm. Ahmet dedim ki Ahmet dedim bu kürünü kırıyak dedim. Güzel böyle böyle temizleyiverdikten sonra dedim ahırdaki dedim bokları alıp dedim tarlaya götürürüm. Neyse bizim Çolak Hasan demiş ki la demiş bizim traktörün arkasına atıverirsiniz demiş. Ben tarlaya döküveririm dedi. Neyse götürdük. Aziz dinleyeyim mi beni?
Dinleyeyim dinleyeyim.
He götürdük Aziz. Neyse tarlaya bir traktör poku döktük. Ah bunu saç. Ula ah bunu da üst üste koyunca üstüne yağmur yağıverdi mi? Yağmur yağıverince ah bu ne oldu biliyor musun? Kurt düştü ah bunun içine la. Boka da kurt düşer mi? Düştü. Neyse biz onu aldık. Dedik ki küreklerde saçak tarlaya. Saçtık bir faydası olmadı. Ahmet'e dedim ki la Ahmet dedim bizim bostan dedim ahburun dedi eksikmiş dedim. Ne diyeceksin ahburun dedi. La dedim kışlık kezek yaparım. Samanı kürürük gazonun altından dedim. Böyle kararıp kararıp külme külme şey ederik dedim. Kezek ederik dedim. Adam demez mi bana ne diyecek? Neyse topladım köyün gençlerini tarladan tumptan getirdiğimiz bütün saman çölü çöpü ah bunun içine döküverdik. Ah bunun içine döktükten sonra boğurun deliği var böyle. Atıyorsun aşağı dökülüyor. Atıyorsun aşağı. Onları kardık kardık kardık. Bizim şöyle karadan karadan şeylerimiz var. Dinleyeyim mi Aziz?
Onları kezekler içine bazlama edeyim, böyle böyle hani böyle böyle bazlama edeyim. Güneşe koyuyorsun ya da taşa vuruyorsun. Kurudu mu onları böyle harman gibi yığıveriyor. Harman gibi yığdıktan sonra kezekler ne oluyor bilemiyorum. Anam, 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 anam. Kömür gibi yanıyor, kömür gibi böyle böyle fıkır fıkır ateş saçıyor. Neyse onu koyduk kozana. Götürdük dedik ki Mehmet dedi ki bana, ula Çolak Hasan'ın torunu Mehmet'i tanıyor. Çolak Hasan'ın Mehmet'i dedi ki bu kezekler dedi bir boka yaramaz. Ula zaten bok dedim, neye yaramasın dedim. Götürdüm kırın güzüne soba var bizim, güzüne soba. Hatice'yi çağırdım. Hatice dedim iki dedim sağın dedim un getir, iki de tuz getir, bir de yoğurt getir dedim. Bir bazlama edek dedim kürüne, güzüneye sokuver dedim de akşam yürük dedim. Ağzına sıçtım onun karısı gitmiş, ben ona öyle dememişim. Git dedim aşağıdaki Culduk Hasan'ın kızıyla sohbet edem. Anam dedim akşam ben senin geçmişini bilmem ne etmez miyim dedim. Affedersin. Götürdüm. Bağırdım bağırdım. Kı dedim bizim danayı gördün mü dedim. O da dedi ki la ben bağırıyorum bağırıyorum beni duymuyor ya la. Allem ettim götümden teraha aha gittim yanına. Asın ki ona sıçtım dedim. Ula dedim sen bizim dedim bir saattir bağırıyorum danayı gördün mü dedim de. Sen niye karı bana demez mi? Dedik ya. Ana attı tepemin tası. Kaptım oradan oraya kafasının ortasına çakala.
Şimdi gidemiyoruz.
İndiriverdim mi?
Hadi gidelim gidelim. Yok yok yok.